Değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın konusu ömürleri hapishanede geçen ve orada unutulan solcular. Bilindiği gibi üçüncü yargı paketi adı, adı konulmamış özel bir af içermekteydi. Bu aftan yararlananlar ise partimizin yöneticilerini ve Bahçelievler'de yedi Türkiye İşçi Partili gencin katilleri oldu. Bu yedi gencin öldürülmesi siyasi bir cinayetten öte çırılçıplak bir nefret ve insanlık suçudur. A K P'li bir milletvekili tahliyelerin emrini bizzat başbakanın verdiğini dile getirdi. İnsanları sokak ortasında kurşunlayan, ev basıp boğazlayanlar çıkar çıkmaz pişman olmadıklarını belirtti. Kendilerini tahliye edenlere verdikleri sözü tuttukları için teşekkür etti. Üçüncü yargı paketiyle oluşturulan af, on iki Eylül referandumunun sonuçlarından biridir. Bu örtülü af sağ-sol eşitlenmesi değildir. Devletin kendi geçmişiyle hesaplaşmak yerine helalleşmesidir. Sağ-sol eşitlemesi ise kılıftan ibarettir. A K P'nin hukuk ve adalet anlayışının tipik örneklerinden biridir. bin dokuz yüz seksen öncesinde çoğu devletin bilgisi ve yönlendirmesi dahilinde pek çok insan öldürüldü, toplu katliamlar yapıldı. Maraş, Çorum ve Sivas katliamı davalarından tek bir kişi bile ceza almadı. on altı Mart katliamı zaman aşımına uğratıldı. Katilleri beslemek, koruyup kollamak geleneğe dönüştü. Bana sağcılar adam öldürüyor dedirtemezsiniz mantığı bu ülkenin elitlerinin ilkesi haline geldi. Bir ayağa kan döken, diğer ayağa kan emen bir sistem böyle kuruldu. İşte bugün yaşananlardan, yaşananlar bunlardan ibarettir. İnsansızlık suçu işleyenlere yönelik, yönelik düzenlenen affın, özel affın açıklaması olarak hapishanede, hapishanede kalan solcuların bin dokuz yüz doksan bir şartlı salıvermesiyle bırakıldığını ama sağcıların hala hapis yattığı belirtildi. Birincisi bu on iki Eylül'ün bir sağdan bir soldan mantığı, mantığıdır. Cuntacı adalettir. Böyle adalet anlayışı olmaz. İkincisi, bu açıklama gerçekle örtüşmemektedir. Bizim bildiğimiz şu an sekiz solcu hapishanede kalmakta ve on iki Eylül mahkemelerinin verdiği cezaları çekmektedir. Birbirinin kopyası niteliğinde davalardan halen içeride bulunan sekiz kişinin isimleri şöyledir. Hasan Gülbahar, Halil Gündoğdu, Muzaffer Öztürk, Tahir Canan, Osman Evcan, Tuncay Kurtbaş, Hasan Erdemli, Cemil Erdem. Bu kişiler darbe mahkemelerinin verdiği cezayı çekmektedir. otuz iki yıl geçmiş olmasına rağmen hala darbe hukuku uygulanıyor olması demokrasi adına utançtır. Çatısı altında bulunduğumuz meclisin bir ayıbıdır. Bu utançtan, bu ayıptan kurtulmanın yolu ise darbe dönemi mahkemelerinin her türlü kararının ortadan kaldırılmasıyla mümkün olabilir. Darbeyle hesaplaşmak iddiasında olanlara açık çek veriyoruz. Gelin sözde değil, özde hesaplaşalım. Çocukları babasız büyüyenlerin torunları dedesiz büyümesin. Evlat hasreti çeken analar, babalar yıllar sonra olsa da çocuklarına sarılabilsin. Cemil Erdem, Halil Gündoğdu ve Osman Evcan'ın aileleri basın toplantımıza katılamadılar. Her üçü de bin dokuz yüz seksen döneminde aldıkları cezaları çekmekteler. Cemil Erdem, Tekirdağ Birnolu, Osman Evcan, Evcan Kırıkkale, Halil Gündoğdu ise Sincan F tipi cezaevinde kalmaktadır. Hepsi de on iki Eylül'de aldığı cezaları çekmektedir. Diğer mahpuslar hakkında bilgiler ise ailelerinden alacağız. Şimdi önce Hasan Gülbahar'ın kız kardeşi Sema Gülbahar'dan bilgi alalım. Buyurun.
Merhaba. Önce e, duyarlılığı için Sayın Veli Ağbaba'ya teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Abim Hasan Gülbahar e, seksen döneminden beri toplamda yirmi dokuz yıldır cezaevinde, hala e, Bafra, Samsun'da cezasını çekmektedir. Buraya geldik. İçeride solcu kalmadı diyenlere cevabımız, işte görüyorsunuz, bizler buradayız. Abim on dokuz yaşında girdi. doksan birde çıktı ta-, şartlı tahliyeyle. Daha sonra doksan beşte tekrar ceza aldı örgüt üyeliğinden. Ve halen dediğim gibi yatmaktadır. İçeride artık ne Hasanlar kalsın, ne Tahirler, ne Muzafferler. İsteğim odur. Ee, diyeceğim çok fazla bir şey yok. Çok da duygusalım şu an. Çok da heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum. Böyle.
Tekirdağ'da kalan Muzaffer Öztürk'ün ablası Neşe Öztürk.
Veli Ağbaba ve basın mensuplarına teşekkür ederim burada olduğunuz için, bize bu anlayışı gösterdikleri için. Ben Muzaffer Öztürk'ün, Tekirdağ F tipinde yatan Muzaffer Öztürk'ün ablasıyım. yirmi yedi yıldır içeride. Ee, on iki Eylül öncesinde, on iki Eylül'de aldığı kararı ikinci kez yapmaktadır.
Yani bunun acısını ben ifade edemiyorum. Yıllarca ailece bir Muzaffer yatmadı içeride, bir Muzafferler yatmadı. Hepimiz içeride yattık onlarla birlikte. Toplum içerisinde daha çok yattık. Daha çok ezildik. Ben sadece bunun duygusu, yani içimdeki duygularımı burada getirmeyi istiyorum. Bilen bilmeyen herkes yüz karasıymışız gibi ailelerine mesafe bırakıyor. Ben bunların çözülmesini istiyorum. yirmi yedi yıldır da ilk defa geldim. İlk defa rica ediyorum çünkü tahammül gücümüz kalmadı. Anacığımı vefat etti, göremedi. Kızı on dokuz yaşına girdi. Bir evlat sevgisi, kız evladı sevgisini büyütemeden ömrü içeride geçti. Bunlara çözüm bulunmasını istiyorum. Bir Muzaffer'in değil, Muzaffer gibi mağdur olanların hepsinin bunlara bir çözüm, devletin çözüm getirmesini istiyorum. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Çok şey var ama yok.
Tahir Canan'ın oğlu İlhan Canan.
Merhabalar. Öncelikle bir e, tekrar teşekkür ediyoruz. Çünkü daha önce de meclis çatısı altında bu durumu yine ifade etmiştik. Babam Tahir Canan'ın yaşadığı hukuksuzluğu burada yine dile getirmiştik. Babam Tahir Canan otuz bir yıldır cezaevinde, halen Bandırma M tipi cezaevinde yatıyor. iki bin üç yılında ortadan kalkmış olan cezasına rağmen cezaevinde kalmaya devam ediyor. Ülkemizde bir takım siyasi parti temsilcileri açıklamalarda bulunuyorlar. Cezaevinde sol siyasetten on iki Eylül nedeniyle cezaevinde kalan insanlar kalmadı. Artık sağdan insanlar vardı ve durumu eşitledik gibi açıklamalarda bulundular. Fakat Tahir Canan ve buradaki aileler bu gerçekliği, bu açıklamanın ne kadar gerçek dışı olduğunu ortaya sermiş durumda. Babam Tahir Canan tam da on iki Eylül hukuksuzluğuyla verilen cezalardan dolayı şu anda cezaevinde. Çünkü infazının yanmasına neden olan suç sonuçlarıyla birlikte iki bin üç yılında ortadan kalkıp sicilinden de silinmiş olduğu halde on iki Eylül hukuksuzluğunun vermiş olduğu, e, gıyabında vermiş olduğu siyasi cinayetler, üzerine isnat edilen siyasi cinayetler nedeniyle cezaevinde ve bu siyasi cinayetlerle ilgili de on iki Eylül hukuksuzluğunun belirtildiği gibi hiçbir şekilde kanıt yok. Üzerine verilen bir takım ifadeler var ve bu ifadelerde tamamen polis zorlamasıyla, polis tezirleriyle yapılan ifadeler. Biz Tahir Canan'ın gerekirse tekrar yargılanarak on iki Eylül ile hesaplaşan bir dönemde, on iki Eylül ile hesaplaşıldığı ifade edilen bir dönemde tekrar yargılanmasını, tutuksuz yargılanmasını ve derhal tahliye edilmesini talep ediyoruz. Buradaki tüm dostlarımız, tüm ailelerin de cezaevindeki yakınlarının bir an önce hukuksuzluk nedeniyle yattıkları için bir an önce tahliye edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
İçerideki durumun
Tahir Canan otuz bir yıldır cezaevinde. Ee, genel anlamda son dönemde basına yansıyan, kendini anlatabildiği, hukuksuzluğu anlatabildiği ve ülkemizde bu hukuksuzluğa destek veren dostlarımızın, arkadaşlarımızın, basın mensuplarımızın olması, babamın duygu, düşüncesi ve yaşamını ve yaşadığı hukuksuzlukları anlatabiliyor olması kendisinde moral yarattı tabii. Babam e, günlük yaşamını sorgulamak ve anlatmak gerekirse genelde kitap okuyan, ülkenin gündemine ilişkin konuları takip eden, bunlarla ilgili kendince yazı yazan, bununla birlikte işte vaktini geçirebileceği el işinden şal vesaire gibi ürünler kendince bir şeyler üreten, yani hayattan kopmayan, hayatın üretkenliğine her aşamada da katılmaya çalışan, okuyan, yaşadığı dünyayı algılamaya çalışan bir insan. Yaşamını böyle devam ettiriyor.
Kaç yaşında girdi acaba?
Sizde nasıl bir travma yaratıyor, onu bir anlatın.
Kaç yaşında?
Babam yirmi yaşlarda girdi. Bugün elli sekiz yaşında ve otuz bir yıldır cezaevinde. Bizlerde yarattığı travma. Evet, biz, ben otuz dört yaşındayım ve babam otuz bir yıldır cezaevinde. Babamla olan anılarım doksan bir ve doksan üç arasındaki kısa bir dönemi kapsar. Bu da benim on üç yaşlarında olduğum dönemdir. Bir kardeşim daha var burada, İmran Kaya Canan. on dokuz yaşında ve babam cezaevine girdiğinde anne karnındaydı. O daha babasını cezaevi dışında hiç görmedi. Tıpkı Muzaffer Bey'in kızı gibi.
Yani.
Kızı gibi. O da Kardelen. Kardelen de çünkü babasını hiç cezaevi dışında görmedi. Tabii annesiz, babasız, çünkü ailenin travma olarak ailenin dağılmasına da neden olan bir süreçti on iki Eylül dönemi bizler için. Bizler annesiz babasız büyümek durumunda da kaldık o dönemde. Bugün Tahir Canan'ın çocuklarının, dört çocuğunun beş torunu var Tahir Canan'ın. Onlar da dedelerinden uzak bir şekilde büyüyorlar. Ve, e, bu hukuksuzluğun artık son bulması gerekiyor. Yani hepimizde yarattığı travmalar var ve bu travmaların nedeni on iki Eylül hukuksuzluğunun ta kendisidir. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tuncay Kurtbaş'ın yakını Erdoğan Toprak. Buyurun Erdoğan Bey.
Merhabalar. Böyle bir çabanın olumlu sonuç vermesi dileğiyle C H P Milletvekili Veli Ağbaba'yı ve katılan, destekleyen tüm arkadaşlara ben teşekkür ediyorum öncelikli olarak. Ben Tuncay Kurtbaş'ın yakını, arkadaşıyım. Aynı zamanda ben de dokuz buçuk yıl cezaevinde kalan bir insan olarak onun yaşadığı koşulları az çok tahmin edebiliyorum, anlayabiliyorum. Ama içeride olması, cezalandırılması gereken insanlar dışarıdayken, dışarıda olması gereken insanların hala içeride tutuluyor olması, yaklaşık yirmi beş yıllık bir mahpusluk anlamında içeride olması tabii kabul edilebilir ve e, benimsenebilir ya da içte, içselleştirebilir bir durum değil. Buna tepkimizi dile getirmek ve olumlu bir sonuç alınması için e, Demokratik taleplerimizi ve haklarımızı dile getirmek için katıldık. Umarım C H P milletvekili aracılığıyla bu tür sorunlarımız bir daha yaşanmaz ya da olabildiğince az yaşanır. Teşekkür ederim.
Hasan Erdemli'nin babası Mustafa Erdemli.
Saygılarımla. Ben Hasan Erdemli'nin babasıyım. Oğlum yirmi sekiz yıldan beri cezaevinde yatmaktadır. Birinci yatışında iki grup çarpışır. Bu yalnız öğrenci çarpışması değil, memur çatışması. Çatışması. Birisinde bir, birisi öldürülür, öbürü benim çocuğumu yakalarlar, o gün cezaevine atarlar. Bu doksan bir yılına kadar devam eder bu cezaevi hayatı. doksan bir yılında tahliye edilir. Daha sonra gazete satışı için iki kız çocuğuyla benim çocuğum gazete satarlar. Sen gazete niçin satıyorsun diye yakalarlar ve yargılarlar. Yargıladıkları zaman oğluma yirmi iki buçuk yıl ceza verirler. Bunun üzerine ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dava açarım. Davada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şöyle karar verir. Bu vatandaşımızı usulsüz yargılamışsınız diye karar verir ve yedi bin beş yüz lira devleti ceza ödeneğe mahkum eder. O günden buraya cezayı aldık. Ben aldım cezayı, yani parayı. O günden bugüne ne kadar savaş vermişsem hiç birisinden cevap almaksızın bugün Burdur cezaevinde yatmaktadır. Hatta Burdur cezaevine gidişi de anormaldir. Çünkü oradaki vatandaşlar, oradaki vatandaşlara diyorum, cezaevine kimsenin düşmesini istemiyorum da. Senin derdini hiç dinlemiyor bile. Yalnız kendinin derdini dinliyor. Bundan dolayı sizlere saygı duyuyorum ve cezaevindeki olan bütün mahkumlara, bütün mahkumların dışarıda olmasını talep ediyorum. Yalnız benim çocuğum değil, bütün mahkumların. Saygılarımla.
Değerli arkadaşlar, tabii birçok e, uzun yıldan beri on iki yıldan beri ceza çeken birçok mahkumun çeşitli problemleri var. Özgürlükleri dışında örneğin Cemil Erdemli ve birçok e, mahkum gibi, mahpus gibi e, ekonomik sorunlar yaşıyorlar. Yani e, otuz yıldan beri hiç çalışmayan, hiçbir şey üretmeyen insanlar orada e, maalesef koğuş arkadaşlarının bakımına muhtaç kalmış durumda yaşıyorlar. Bu da bir e, ayıptır. Ayrıca Tahir Can'ın örneğinde bildiğimiz gibi devlet e, bu insanlardan otuz yıldır, otuz iki yıldır hukuksuz yattıkları insanlardan cezaevinde yaptıkları yemeklerin parasını istemekte. Hatta icraya vermektedir. Mal beyanı istemektedir. Bu da ayrı bir komedi durumdur. Teşekkür ederiz.
Burada bir fotoğraf alabilir miyiz daha güzel?